Darkness comes.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün paranormal Terrotory oynuyoruz. Terrotory. Bir ayarlara bakalım. High, low, ultra. Ultra varsa ultra oynarız. Start game. Diyor ki this game is the kind of in the can your anti. Diyor ki oyun hassaslık içeriyormuş arkadaşlar. Hani yaşınız çok küçükse oynamayın diyor. Ve diyor screen diyor. Arka planınız diyor. Oyunun arka planında geçen olaylar gerçek değildir diyor. Oo, ben gerildim. Hani ne demek lan? Merhaba mı demekti? Merhaba güzel evim dedi. Hard working'de yürümekte zorlanıyorum bugünlerde birazcık. Uzanmam lazım diyor. Dinlenmem lazım diyor. Hey, where are you? El diyor. Burada mısınız acaba diyor. Şu anda eğlenmek için vaktim yok diyor. Sıçtım ben. Oğlum sensitivity çok fazla. Bak şimdi hadi. İçine sıçacağım. Bak bak grafiklere bak. Of of of. Şimdi bak. Of of of. Aynı değil mi bak. Ananın ananın ananın. Oğlum bu nasıl bir sensitive? Başım döndü. Ha, o sensitive işmiş lan. Benim ben. Oğlum duvarlara yazılar yazıyorlar ya. Arkadaşlar bu oyun 3 liraydı. Kıyıp aldım. İçtim mis gibi. Kanın tadları çok güzelmiş. Of, içtim mis gibi of. Bu var ya beni şu an şeyden daha çok geriyor. Şu hani Backrooms oynamıştık ya. Ondan daha çok geriyor beni şu an bu oyun.
O eğlence aracı, bak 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 bak. Ananız. Anne. Elim ayağım titriyor. O neydi? Kalp vardı lan burada. Oğlum. Hadi bismillah. Lan bu ne? Arkama bakmak bile istemiyorum. Oğlum bu neslin teknolojisidir. Hani bundan korkmuyorum şu anda. Şansım. Oğlum eğilme falan da yok saklanacak. Açmaz olsaydım. Korkan çocuğu oldunuz. Bismillah. Ananı babanı karını kızını. Ne yapıyorsun oğlum? Şurana. Vermeseydim lan keşke o 3 lirayı. Daha güzel oyunlar alırdım lan. Oğlum 3 liraya bu oyun alınır mı ya? Kafayı mı yedim ben? Arkadaşlar yüklemeyin. Siktir. Kapattığına göre diyor ki buradan birisi çıkacak şimdi sağ taraftan diyor. Seni diyor. Peki matematik sınavından 40 aldığın zaman bile bundan daha az kork diyor. Çünkü diyor baban en fazla döver seni diyor. Aa!
Şuraya girmeye... Şerefsiz ya. Arkadaşlar ben oynayamıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay, ben çok korkuyorum şu anda. Çok gerildim. Hadi bay bay. Görüşürüz.